Herkese merhabalar. Bugün Lena ile birlikte Royale High'da çok sık sorulan sorulardan bir tanesini cevaplayacağız. O da shopping yani alışveriş kısmında bazı eşyalarda N/A yazıyor ve satın alma butonu yok. Bu ne anlama geliyor? Yani mesela şurada gördüğünüz tatlı Valentina lollipop topluları, burada bir satın alma butonu yok. Çünkü bu Şubat'ta satıldı ve 2022 Şubat ayında tekrardan satın alıma uygun olacak ve bunu şimdi alamazsınız bu yıllarda.
Hı hı.
Ve burada NA'da hani bunu hiçbir zaman alamazsınız. Bunu ancak artık Popstar setini 75 ve level üstü olduğunuzda trade yaparak alabilirsiniz. Ve burada gördüğünüz bazı aksesuarlarda da bunlar yazıyor. Mesela bunlarda da bunlar Cadılar Bayramı sırasında geliyor ve normal elmasta değil, Cadılar Bayramı'nda ortaya çıkan şu şekerlerle birlikte alınabiliyor. Mesela işte bu parlak kalpli küpelerde Şubat ayında satıldı. Ben de bunlardan Şubat ayında bir tane almıştım ama şimdi Mart ayında alamıyorsunuz bunu. Ta diğer yılı yani 2022 yılını beklemeniz <laughs> gerekiyor bunları almak için. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Şu an Lena da alışverişte bunları inceliyor. Ve biliyorsunuz ki birkaç gün sonra Easter güncellemesi gelecek. Onunla yeni setler ve yeni aksesuarlar bekliyoruz. Onunla alakalı da bir video gelir diye bekliyorum. Onu şimdi araştıracağız ve ben de gerçekten yeni güncelleme için çok heyecanlıyım. O zaman diğer videolarda görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.